Diyorlar bizi şey ah. O ne lan? Amına Simba. Lan hadi koş koş köpeği yakala lan koş. Hadi koş. Evet arkadaşlar hepinize merhaba. Simba buraya gel. Adam lan bu. Babasının yakışıklı gülüsü bu lan. Benim oğlum. Evet dostlarım hepinize yeniden merhaba. Ee, yine Simba babayla sizlerleyiz. Ee, Simba onlara bir merhaba de. Ne diyorlar? Merhaba. Ne diyorlar? Aferin, tamam tamam tamam, delirme delirme. Merhaba de dedik, dövüş demedik. Kırık kırık. <laughs> Bu arada oğlumun şapkası var. Oğlumun şapkasını da takalım. Simba bekler misin? Bekle. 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 Şapka onun şapkası arkadaşlar. Kafasına güneş geçmesin diye e, getirdim. Ben salça oldum çocuğun şapkasına. E, peki güzel bir içerik çıkarsa, beğenmezlerse onlara kızar mısın? Kızar mısın? Kız lan onlara. Kız lan. Kız lan. Kız lan. Kız lan. Kız. Sinirlen. Sinirlen lan. Tamam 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 sinirlenme, gel öpeyim gel. Gel gel. Kolpacı mülayimim benim arkadaşlar. Bu kolpacı yani böyle bunda bir şey yok, kağıt o kağıt. Bunda şey yok, bu böyle bağırır çağırır çığlık atar. O yüzden de bilmeyenler için e, Simba'nın lakabı Çığlık Reis'tir arkadaşlar. Her neyse. Bugün Simba ile arkadaşlar ne yapacağız? Şimdi telefona sesimi kaydedeceğim. E, Simba gel beni kurtar e, gibi terimler yapacağım. Simba e, ben burada olduğum halde kendi sesime gidecek mi? Ben çok merak ediyorum. Ben videolarımı çekmeden önce denemiyorum arkadaşlar. Sizle birlikte yaşıyorum. O ambiyansı, o anı e, yaşayıp mutlu olmak için. Sizle birlikte ya- ya- yaşıyorum o anı. Şimdi sesimizi kaydedeceğiz. Oradan sesi vereceğiz. Simba gel diyeceğiz. Ben gitme diyeceğim. Ben buradayken Simba benim sesime gidecek mi? Gider misin? Git lan. Gitme, şaka yaptım. <laughs> Getir telefonumu, ses kaydı yapalım. Ses kaydı hazır mı?
Hazır. Baş, bas şuna.
Heh. Simba! Gel oğlum buraya. Simba! İmdat! Simba kurtar beni! Simba gel lan buraya! Simba! Çabuk kurtar beni! Allah! Allah Simba! <laughs> Daha şimdiden delirdi. İmdat! <laughs> Tamam tamam tamam. Tamam tamam dur dur. Dur dur. Ekran gitti bunun, gel. <laughs>
Dinleyelim mi bir ufaktan?
Bir dinleyelim de o daha ben onu ne yaptım durduramadım ki, bir şey oldu o. Ne diyorsun, yer mi?
Ama o sen güzel güzel güzel. Çok konuştun ama arada. Bak şimdi bak dinle.
Tamam. Tamam, yeterli bu kadar. Baba, anahtar sende mi?
Erdem ver anahtarı.
Git. Bağlan. Hazır olduğun zaman bize tamam de. Arabanın bagajını da aç. Erdi biz biraz bu tarafa gelelim. Bize bağır tamam diye, tamam mı? Sonra sesi otuz beş kırk bir şeyler kökle. Bagajı da aç ama unutma. Evet arkadaşlar, şimdi gitti sesi açmaya. Ee, Simba Paşa ne yapacak ben de bilmiyorum. Merak ediyorum. Ben merak ediyorum. Ben buradayken benim köpeğim e, benim sesime gidecek mi? Teybi açtı. Hazırlanıyoruz. Ee, Simba gittikçe ben gitme diyeceğim. Tabii Emir teybi açabilirse. Emir bugün açacaksın mı? Emir daha teybi açacak.
A few moments later. Two thousand years later.
Hah. Lan ben buradayım Simba. Kime diyorum lan ben? Simba. Tabii ki burada. Simba. Simba gel buraya. Oğlum bak. Çabuk kurtar beni Allah. Allah Simba. Evet arkadaşlar, şu an sesime doğru gidiyor. Evet. Çabuk kurtar beni Allah. Allah. Şapkayla rahat etme, çıkaralım. Evet dostlar, köpeğimiz, köpeklerimiz daha doğrusu seslere duyarlı. Ee, bunu görmüş olduk çünkü ben yanında olduğum halde benim ses kaydıma Simba e, tepkisiz kalmadı. Beni gördüğü halde düşünün, yanındayım, beni görüyor ama yine de sesime gidiyor. Bu ne demek? Ee, bizim her şeyimizi tanıyor, bizim sesimizi tanıyor, bizim kokumuzu tanıyor, ee, bizim şeklimizi, eşkali sıfatımızı tanıyor. <laughs> Gibi gibi hepsini tanıyor. O yüzden ee, köpeklerimiz artık bizim, hani köpek demeyelim de gel babacığım gel, gel bana, bana gel, bana gel. Köpek demeyelim de hani bunlar artık bizim çocuklarımız, hani ailemizin bireyleri bunlar, ailemizden bir parçalar. Yani demem o ki dostlarım işte hani bunlar bizi benimsiyorlar, bizi şey, ah o ne lan?
Amına Simba. Lan Erdi koş koş köpeği yakala. Koş koş Erdi koş. Koş çek çek çek. Kamerayı bırak, kamerayı bırak Erdi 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 köpeği yakala. Erdi koşsana Erdi benim benim. Erdi koş lan, köpek gitti, koş. Koş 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 koş. Benim benim. Benim Erdi köpeği tut Erdi. Geliyor. Geliyorum geliyorum dur. Tut köpeği tut. Köpeği tut. Geldim geldim. Çabuk kamera. Çabuk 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 elini ver elini ver bırak. Tut. Tamam. Çek götür, belim acıdı hadi. Evet dostlar. Simba bir domuz gördü. Direkt peşine verdi. Biz gidesiye kadar yakaladı. Şey yapan gittiğimde domuz beni de görünce komple bıraktı kaçtı. Ne oldu birader? Dostlarım.
Ben bağırdım ya orada. Geri çekildi o da. Oradaki yuvası vardı orada herhalde. Boşluk vardı. Oraya kaçmaya çalışıyor.
Biz kaçıyoruz. Her tarafımız diken ot oldu. Kanıyor her yerimiz. Ee, domuz kaçtı gitti zaten. Kimse zarar almadı Simba da onlar da. Bugünlük bitiriyoruz. Hadi Allah'a emanet olun. Neye geldik? Ne videosu çektik? Başımıza ne geldi? Allah işte. Kimin başına ne, nerede, ne zaman ne gelecek belli değil. Ee, bu arada domuzun tam videolarını da koymak isterdim. Fakat oralardan şiddet middet yeriz diye koymadım. Hani çünkü bizim insanımız şey görüyorsunuz dağın başında bir anda köpek yürüdü gitti. Ben nereden bileyim domuz gelecek değil mi birader?
Yani bizim köpeğimiz zaten domuza o kadar hasar veremez yani. Domuz nerede, köpek nerede?
Veremez veremez. Domuz bunu tutsaydı ölmüştü Simba. Allah'a emanet olun hadi bu sefer bugünlük bu kadar. Belim çok ağrıdı.